Oluyor, nerelerde başlıyor falan bununla ilgili bir şeyler aktaracağım sana. 3 tane önemli adım atacağım anksiyetenin iyileşmesine yönelik. Bundan önce panik atakla ilgili 5 tane video çektim. Muhakkak kanalıma böyle bir tur at, bir gözden geçir. Özellikle panik atakla ilgili 5 tane videoyu izlemeni öneriyorum. Öncesinde bu anksiyeteyle alakalı notlar çıkardım. Bu anlamda elimden geldiğince faydalı, verimli bir video olmasını sağlamaya çalışacağım. Şimdi anksiyete, bir sabah uyanıyorsun ve göğsünde bir sıkışıklık, bir daralma. Yani nefes almakta zorlanıyorsun. Aslında her şey yolunda gibi ama bir şey eksik. Ne o acaba bilmiyorsun. Bir yandan ne olduğunu da merak ediyorsun ama bakıyorsun ki yok yani. Herhangi bir şey yok. Peki bu ne olan anksiyete? Anksiyete seni gitgide maalesef böyle içine çeken, yutan bir hikaye. Göğsünde bir sıkışıklık, bir daralma, sanki öküz oturmuş gibi, sanki sert bir taş varmış gibi gitgide yavaş yavaş seni içine çeken bir durum. Peki anksiyete ile ilgili neleri paylaşacağız dedik? 3 tane önemli adım. Öncelikle kendimi size tanıtayım. Ben psikolog Gökhan Bingöl. 13 yıllık deneyim var. Bu alanda 13 yıldır anksiyete ile, panik atakla, öfke kontrolüyle, sofobiyle, özgüven eksikliğiyle, bununla beraber onun dışında depresyonla ve çiftlerle çalışıyorum uzunca bir zamandır. Şimdi birinci adımımız anksiyete ile alakalı, özellikle de düşüncelerini fark etmeni istiyorum. Birinci adım, lütfen bunu fark et. Düşüncelerini fark et. Zihninden geçen ne? Ne oluyor? Burada neler gerçekleşiyor? Düşünceni fark et. Düşünceni fark ettikten sonra bir soru sormanı istiyorum. Bu düşünceyi sen mi getiriyorsun yoksa zihnin mi sana getiriyor? Bunu fark edersen, buna yönelik biraz çalışmalar yaparsan sen de göreceksin ki bir şeyler değişecek. Gitgide bir şeylerin değiştiğini göreceksin bu anlamda. İkincisi, bedenini dinle. Bedenini dinle, bir bak bakalım bedenin sana ne diyor? Nedir buradaki belirtiler? Ne oluyor? Ne bitiyor? Mesela nefes daralması, terleme, titreme, mide bulantısı, karın ağrısı, nefesinde ne durum, nefes darlığı mı çekiyorsun? Göğsünde, kalbinde durumlar nedir? Zihninde, başında, sırtında, buralarda, boynunda durumlar nedir? Burayı bir incele, neler oluyor? Bedenini sakinleştirmek için sana bir tane egzersiz vereceğim. Bunu da yapman iyi olur. Birazcık daha kaygını kontrol edebilmeni sağlayacak ama sorun şu ki iyileştirmeyecek, bilgin olsun. Eğer anksiyetenin iyileşmesini istiyorsan muhakkak surette bir an önce bir profesyonel destek alman lazım. Ben bu anlamda 13 yıllık deneyimle her zaman yanındayım. Her zaman da desteğe hazırım. Profilimde İletişim numaram mevcut. Instagram adresim Psikolog Gökhan BİNGÖL. Oraya da bir uğrarsan da zaten bize ulaşabilirsin sevgili dostum. Ne dedik? Dedik ki bedenini dinle. Bir tane şey verecektik sana nefesle ilgili. 4 saniyede nefesini çek. Tut 4 saniye ve 6 saniyede ver. Bu anlamda bunu yapman birazcık şunu sağlayacak. Şimdi anksiyete anında, zamanında bedenin, zihnin şunu yapacak. Sanki bir tehlike varmış gibi, sanki bir tehdit varmış gibi hareket edecek. Bunun tehdit, tehlike de olmadığını anlamaya çalışacak. Böyle bir notlarıma bakıyorum. Neleri anlattık diye, neleri anlatmadık. Oraya bir geçelim. Düşüncelerde muhakkak şu geçiyor. Anlatmayı unuttuk. Ya hata yaparsam, ya kontrolü kaybedersem, ya rezil olur gibi buna benzer düşünceler gelebiliyor. Ya işte çocuğuma zarar verirsem, ya intihar edersem, ya işte başıma bir şey gelirse, trafik kazası geçirirsem, ya asansörde kalırsam, ya uçakta kalp krizi geçirirsem, ya tünelde kalırsam tam o sırada deprem olur ve tünel başıma yıkılırsa ya da tünelde sıkışıklık olur, trafik kapanır, ben nefes alamazsam, daralırsam, işte otobanda kalbim durursa, bayılırsam, buna benzer düşünceler bolca var ve bu düşünceler otomatik pilotta adeta zihninde bolca dolaşır. Sen de bunu maalesef kontrol edemiyorsun, edemeyeceksin. Ta ki profesyonel bir destek alana kadar. Düşüncelerini fark et dedik. Onu da söyledik. Zihnindeki şeyleri fark ettik. Bedeninle alakalı. Beden burada zihin tehlikeyi de olduğunu anladığında ya da tehlikede olduğunu düşündüğünde savaş ya da kaç moduna dönecek. Bu savaş ya da kaç modu da seni ekstradan tedirgin edecek maalesef bu anlamda. Üç adım döngüyü kır, davranışla değiştir. Nedir bu? Şimdi anksiyete seni kaçındırır. Mesela asansöre binmezsin, kaçınırsın. Tünele girmezsin, kaçınırsın. Otobandan uzaklaşırsın, kaçınırsın. Uçağa binmezsin, kaçınırsın. Arabaya binmezsin, otobüse, dolmuşa binmezsin, kaçınırsın. İşte sürekli markete, kapalı bir yere, camiye, AVM'ye gitmeye kaçınırsın. Dışarı çıkmaya kaçınırsın. Çünkü ya dışarıda başıma bir şey gelirse diyorsun. Dolayısıyla bazen öyle bir hale geliyor ki anksiyete seni sürekli evde duruyor. Kaçınırsın. Biz de bu kaçınmayı, o döngüyü kırmayı, davranışla değiştirmeyi öneriyoruz. Nedir mesela? Küçük küçük adımlar at. Sen küçük küçük adımlar attığında zaten belli bir süre sonra sende bir şeyler değişecek. Merak etme. Küçük adımlar.
Küçük adımları sen de bu anlamda göreceksin, fark edeceksin o değişikliği göreceksin. Cesaretle küçük küçük, minnak minnak adımlar at. O minnak küçük adımlar bunun aslında gerçek dışı bir senaryo olduğunu sana birazcık fark ettirecek. Ama bu cesareti belki alamayabilirsin. Bu anlamda değil mi? Muhakkak surette bir profesyonel destek al. Bu sana söylediklerim bu durumunu iyileştirmek, bilgin olsun. Ama küçük de olsa bir farkındalık geliştirsin istiyorum. Bu anlamda dediğim gibi her zaman yanındayım. 13 yıllık deneyimim var. Her zaman hazırım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Yorum yazmayı unutma, paylaşmayı unutma, abone olmayı unutma. Unut desem belki daha da mı şey olur bilmiyorum ama lütfen unutma. Bunları yap ki bizi motive et. Biz de buna benzer videolar çekelim. Bu anlamda bir like atmak, bir yorum yapmak, paylaşmak ya da abone olmak gerçekten de zor değil. Bu anlamda bizim emeğimize katkıda bulunmuş olursun. Kendine iyi bak dostum. Ben yanındayım.